Dur dur şey yapmıyorum. Bir şey yapayım. Evet. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Belçika'nın Gent şehrindeyiz. Bugün sizlerle beraber tam üç caddelik bir Rommelmarkt gezeceğiz. Hep beraber başlayalım. Çok tatlı. Coca-Cola açacağı bir euroymuş. Aa, bu çok güzel. sekiz euro diyor. Evet, Hollanda usulü lastikli pabuç. Evet, vintage küpeler. Alo. Ne diyorsunuz? Bunları ücretsiz kutudan bulduk. Bakalım pazarın devamında neler bulabileceğiz.
Ja, die vlammen, hè. Uh, twee, twee euro. En als je ze allemaal neemt, dan maak ik een prijs. Ja, tot later. Uh, als je ze allemaal neemt, acht euro.
Atıyorum. Dankjewel. Evet, Rummel'ı gezerken Buurt Festival'e denk geldik. Burada insanlar sokaklara çıkıp yaptıkları yemekleri komşularıyla paylaşıyorlar. Böyle bir eğlence düzenliyorlar. Kırmızı üçlü bir mumluk. Bunu bir euroya aldık. Evet, İsviçre yapımı. bir euro. Dankjewel. Evet, hem de cam parçası var. Bu şekilde. İki ayrı şekilde de kullanılabilir. Evet, bu ikisini bir buçuk euroya aldık. Bu güzel bir sosluk, İsviçre yapımı. Bu da havyar veya tereyağlık bir servis e, dekorasyon ürünü olarak kullanılabilir. Bakalım, devam ediyoruz. Bu da on sekiz sekiz. Paslanmaz çelik bir kase. Güzel durumda. Bu da çok hoşmuş. Gayet büyük.
Çocuk eşyaları. Evet, şu kırmızı sandalye de çok güzelmiş. Çerçeveler var, oyuncaklar var. Gözlük koymuşlar. Balık anatomisi. Evet, güzel parçalar var. Yok, A R C. Bu da güzelmiş. Şuna bakalım. Made in China diyor. Geçtik bunu da. Kitaplar var. Bu koltuk ücretsiz şekilde konmuş. Mumluklar var. Güzel bir stand. Evet, klasikler bir euro diyor. Evet, çok güzel. Bach'ın kasetleri, Bach'ın plakları harika durumda. Harika, çok güzel. Hello. Evet, pul koleksiyonu bulduk. Lego. Bu nedir? Kapı tokmağı. Güzelmiş bu da. Evet, güzel C D'ler var.
Spijt me. Sorry.
How much?
Uh, fifty euros, last price.
fifteen euros. Mm-hmm. Thank you. How much?
Uh, three euros.
Three? Three, three. Thank you.
Evet, fiyat koymuşlar. Aman ne bulduk? Ama kutusu çok güzelmiş. Ik denk het wel.
Die Maurice zal ik laten staan.
Dikkatinizi çeken bir şey olduysa yorumlarda yazın. Bu da güzel bir parçaymış.
Deze is dertig euro.
Derti.
dertig euro. Dat is duur van een koffer.
Hı hı. Good.
Yeah. It, has, it, it doesn't have a mark.
Pazarı genelde uygun fiyatlı buldum. Gezdiğim Romalılar arasında en uygun diyebileceklerimden bir tanesi açıkçası. Evet, şurada güzel bir küllük var. How much?
And fifty.
Fifty.
fifteen.
Fifteen. Dankjewel.
Yeah, it's uh, Balsalamberg.
Most lan. Ja, ja. Goed, dankjewel.
Yeah.
Bunları ücretsize koymuşlar yine. Evet, Gent'teki Rommelmarkt'ı gezmeye bitirdik. Burada daha çok çocuk kıyafetleri. Evet, Gent'teki Rommelmarkt'ı gezmeye bitirdik. Burada daha çok kıyafet ve oyuncak gördüm. Ama yine de güzel bir pazardı. Siz de beğendiğiniz şeyleri yorumlara bırakabilirsiniz. Beğendiğim birkaç parça şey oldu. Onları satın aldım. Bir sonraki Vintage Market'te, garaj satışında ya da bit pazarında görüşmek üzere. Şimdiden hoşçakalın.